Mutluyduk. Çocukken yağ satar, bal satardık. Güzel günlerdi. Mutluyduk. Şimdi insanlığımızı da sattık. Satacak bir şeyimiz kalmadı. Filmlerdeki kötü adamlar gibi olduk. Çelik çomak oynardık. Mutluyduk. Şimdi birbirimizin geleceğiyle oynuyoruz. Dizilerde intikam peşinde olan oyuncular gibi. Evcilik oynardık. Birimiz anne, birimiz baba, birimiz de çocuk. Mutluyduk. Gerçek hayatta bu oyunu oynayamaz olduk. Bayramlarda ağaçlara salıncak kurardık. Sallanırdık. Bir o yana, bir bu yana. Mutluyduk. Şimdi hayatlarımız, yaşantılarımız, geleceğimiz sallanıyor. Hayvanlarla, böceklerle, çiçeklerle haşır neşir olurduk. Hayvan gübrelerinin üzerinde yuvarlanırdık. Toz, toprak, pasak içinde ellerimizi yıkamadan yemek yerdik. Hastalık nedir bilmezdik. Mutluyduk. Şimdi bir virüse yenik düştük. Bilim kurgu filmlerindeki gibi. Somun ekmeği yufka ekmeğinin içine dürer yerdik. Zeytin bizim için lükstü. Zeytini iki defa ısırırdık. Mutluyduk. Şimdi hormonlu yiyeceklere mahkum olduk. Çiçeğin, domatesin, salatalığın, nanenin, dereotunun kokusunu yüz metre uzaktan hissederdik. Yağmur yağardı, güneş açardı. Buhar çıkardı. Toprağın kokusu sarhoş ederdi bizi. Mutluyduk. Şimdi egzoz dumanı, boya, lağım kokusundan boğulur olduk. Kuş cıvıltıları, ağustos böceği, çocuk sesleriyle bahçeli evlerimizin camlarında duran teyplerden müzikleri tüm mahalleye dinletirdik. Hayatın sesiydi. Mutluyduk. Şimdi çocuk sesinden rahatsız olduk. Kulaklarımız araba gürültülerine, sarhoşların naralarına, silah seslerine, bombalara, kapı seslerine gebe oldu. Derelerde şırıl şırıl akan suları hayvanlar gibi eğilip içerdik. Serin sularda yüzerdik. Mutluyduk. Şimdi suları plastik şişelere, havuzlara hapsettik. Gecenin sessizliğinde, gaz lambasının loş ışığında, güzel sohbetlerle ruhumuzun derinliklerinde paslanmış duygularımızı okşardık. Mutluyduk. Şimdi ise mum ışığında şarap içmeyi romantizm sanıp psikoloğumuzu arar olduk.
Kışın odun, kömür ve tezek sobalarında patates ve kestane közlerdik. Tandırda kor ateşte kahve pişirirdik. Güneşin ısıttığı gibi yüreğimiz, içimiz ısınırdı. Mutluyduk. Şimdi doğalgaz faturasını ödeyemedik. Donduk, üşüdük, titrer olduk. Ahşap ve kerpiçten bahçeli evlerimiz, yeşillikler içinde toprak yollarımız vardı. Mutluyduk. Şimdi ise arsa yapmak için ormanları, sigortadan para almak için evleri, iş yerlerimizi yaktık. Beton yığınlarına terk edilip umutlarımızı heder, geleceğimizi yok ettik. Köy yollarında arabalar geçerken gazete, gazete diye bağırırdık. Araçtan bize gazete atarlardı. Zamanı geçmiş on beş yirmi günlük gazete. Ve ay ışığında kitap okurduk. Mutluyduk. Şimdi ise kitapları ve günlük haberleri okumaz olduk. Değişmeyen tek şey düşünce ve özgürlük mahkumları. Hala içeride yatıyor. Namussuz, şerefsizler, tecavüzcüler, hırsızlar, inançları sömüren sürüngeler dışarıda dolaşıyor. Çok sevdik, çok. Birbirimize sarılıp destek olurduk. Mutluyduk. Şimdi yalan sevgilerin, yalan sevdaların, sahte dostlukların kurbanı olduk.